Bazı tasarımlar zamanın ötesine geçer ve asla eskimez. Bu tabanca sadece bir ateşli silah değil, o bir miras. Karşınızda TİSAŞ Zig on dört, Türk silah sanayisinin efsanevi Browning Hi-Power tasarımına getirdiği modern ve zarif yorum. Trabzon Silah Sanayi A Ş yani TİSAŞ iki bin bir yılında üretmiştir. Gövde ve kapağın tamamen dövme çelikten yapılmış olması, Zig on dörtü elinize aldığınızda o tok, sağlam ve güven veren hissi anında yaşamanızı sağlıyor. Piyasayı dolduran hafif polimer silahlardan çok daha farklı, ağırlığıyla konuşan bir tecrübe bu. Standart dokuz çarpı on dokuz milimetre kalibre ile birlikte oldukça yeterli on dört artı bir şarjör kapasitesi sunuyor. Ancak bu silahı özel yapan asıl detay tek hareketli, single action tetik mekanizması. Klasik silahlarda aranan o net, keskin ve öngörülebilir atış hissi Zig on dörtte tam olarak mevcut. Bu sayede atışlarınızda yüksek isabetliliğe ulaşmak çok daha kolay. Sade, şık, zarif. TİSAŞ Zig on dört klasik çizgilere, tam çelik yapıya ve üstün atış hissine aşık olan herkes için koleksiyonluk bir seçim. Özellikle Trabzon bölgesinde sevilen ve tercih edilen bir model. Zig on dörtün inox, nikel, titan, gravürlü olarak birçok çeşidi bulunmakta. Peki sizce Zig on dört nasıl bir silah? Yorumlarınızı bekliyorum. Bu tür videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayalım.